Sen konuşuyor mu?
Ben bir konuşayım tekrar istersen.
Tamam.
Ömer kardeşimiz halk müziği sanatçısıdır. Kendisi Tarabya'da bir
Marina.
Marina Kafe'de çıkıyor. Biz de zaman zaman programlarına katılıyoruz.
Eyvallah.
Kendisi hem Erzurum hem Narman olarak güzel programlar yapıyor.
Evet.
Arkadaşımız, dostumuz, seviyoruz kardeşimizi. Başarılar diliyoruz ona.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet Ömer Bey, Erzurum Günleri hakkında senden de böyle bir değerlendirme alalım.
Ben şimdi Erzurum günleri zaten hep televizyonlarda söylüyordum.
Evet.
Diyordum ki bizim hemşerilerimize böyle olmayın, gelin böyle olun.
Evet.
Onu da burada gördüm. Hepsi böyleler maşallah.
Evet.
Ben de sahnem birazdan saat 4 gibi başlayacak.
Öyle mi?
Evet, sahnede olacağım.
Tamam.
Buradan bütün Erzurumlu hemşerilerimiz olsun, bütün buradaki vatandaşlarımız olsun, herkesi buraya bekliyoruz.
İnşallah.
Çok güzel bir program yapacağız.
İnşallah.
Herkesin dinlemesini istiyoruz. Herkes aradıklarını bulamayanlar da buraya gelsinler. Çünkü Erzurum burada.
Evet.
Erzurum'u buraya getirdik.
İnşallah.
Emeği geçen herkese, Erkom Başkanı'ndan tut da tüm başkanlarımıza emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Saygılar. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu arada da televizyonunuza teşekkür ediyoruz. Erzurumları yalnız bırakmadığınız için, Erzurumları tanıtmak için elinizden geleni yaptığınız için sizleri de Çekmeköy'e bekliyoruz.
Evet. İnşallah ben hem Kaçkar TV hem Şenkaya Haber hem Erzurum Birlik Platformu, yani bunların hepsinde hizmet ediyoruz efendim.
Çok güzel.
Ben de zaten Şenkayalıyım efendim.
Var olun. Çok güzel.
Eyvallah.
Var olun, sağ olun.